Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, klan savaşı videosu çekeceğim. E, şimdi size buradan savaşları seyredeceğim hızlı bir şekilde. Biz yirmi yediye yirmi altı kazandık. Adamlar şurayla şuraları üçleyemediler. Bizim de üçleyemediğimiz olmuş. Aşağıları üçleyememişiz. Olsun, adam seksen yedide kalmış. Tekrarını izliyoruz. Çarşı buraya cidden iyi saldırmış. Valkürleri çok yani yüksek bir leveli var. Valkürler, yani Valkyrie'ler cidden güzel birlikler. Bir dakika, ben burayı dört çarpı yapayım. İşi hızlandırsın bu adam. Arkadaş. Oraya bakın. Bakın. Gördünüz mü? Bir tane devlet çıkartıyor orayı. Okçularla temizliyor orayı. Okçularla iyi temizliyor oraları. Ondan sonra bir Valkür, iki Valkür, üç Valkür derken tüm Valkürleri atıyor sonra. Bir anda atıyor. Öfke, öfkelen, öfkelendikleri zaten zaman bakın nasıl hızlı. Yani iki çarpıda bir dakika. Öfkelendikleri zaman zaten çok hızlı iş bitiyor. Şöyle dört çarpı. Bakın dönme, dönmeleri bile şekil ya. Bir dakika. Dön. Bakın nasıl dönüyor. Bir daha dön artık, bir daha dön. Hadi bir daha dön. Heh. Döndü ama çok belli olmadı. Bu savaş böyle iki yıldız alıyor. Adam cidden güzel saldırıyor be. Böyle gidiyor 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 gidiyor, oraları alamıyor. Kraliçeye basmasa belki alırmış. Bu savaş böyleydi. Ee, ikinci saldırısını üçlüyor. Cidden bu savaş da güzel. Yani ben savaşa katılamadım. Çünkü ee, savaşa katılamamamın sebebi de şeydi. Ne diyor? Ben bu klan yeni geldim. Diğer klan isim yok diye bir klanla klan savaşı videosu çektim. O çok kötüydü ya. O klanda çok aktif değiller ve bir şey istedim ve burada dört level Pekka istiyorum, atıyorlar. Ee, tek tük saldırılar bu, gelecek. Pekka. Pekka'ya atarım bugün. Ejder'le Valkyrie'yi zaten bitirdik, değil mi? Şimdi bakın. Şuraları alacak. Hop hop, hadi bakalım, bekliyoruz. Şuraya bir hızlandırma. Oh, bak bak şimdi. Allah, bakın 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 bakın. Adam çok salakça bir şey yaptı. Buraya iki tane attı yanlışlıkla. Oradan atmaya başladı. Büyücüleri falan. Çok yazık oldu yani oraya. Benim yaptığım klan savaşı gibi oldu adam ya. Yazık oldu adamın. İki, ben belediye binasının üstüne şey atmıştım. Neydi onun adı?
Ee, belediye binasına öfke atmıştım. Evet arkadaşlar, bu savaş böyleydi. Ablam geldi diye videoyu durdurmak zorunda kaldım. Allah, bir dakika. Savaş eleştirisine girelim. Ee, Bata'nın saldırısını izleyelim bakalım. Bata'ya yapılan saldırı nasılmış? Aa, ejderha nasıl düşüyormuş acaba? Hop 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 hop. Çok iyi saldırıyorlar ya. Orayı vallahi aldı. O dört level şey var. Lav tazı. Vay be. Ama lav tazı bence pek bir şey yapmıyor. Oo, işte bu güzel ama. Baksanıza. Hop hop. Adam çok güzel saldırmış bence. Hadi alın al bakalım oraya alsın. Ejderhalar da güçlü bence. Burada ne oluyor? Barbar kral karısını dövüyor. <laughs>
Benim savaşım, benim kanalım.
Evet abi, senin köyün. Ama ben kullanıyorum biliyorsun.
Yükseltme yapıyor mu?
Evet. Oy. Bu savaş da güzel. Bak şimdi. Kime vuruyorsun sen? O ikisi ejderhaya vuruyor zannettim. Ya bence hmm, bu köy zaten benim ablamın. Bu köy ablamın benim. Ee, ben onu, onu kullanıyorum. Çünkü onun köyü bayağı geliştiği için güzel savaşlar da yapabilirim. O yüzden ablamın köyünü kullanıyorum. O zaten e, neydi, üniversite sınavına hazırlık yaptığı için o giremiyor. Ben de onun yerine gelişiyorum. Öyle. Bakalım. Evet. Üfle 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 üfle. Bu savaş da böyleydi. Şimdi şu beşe kadar göstereceğim. Sonra adamların yaptığı özel saldırıları göstereceğim. <clears throat> O ikinci buraya da saldırmış. Bakalım yine aynı. Adamlar işi biliyor. dört levelini ben oraya atarım. Bence de en mantıklısı. Baksanıza zaten yarıya geldi.
Aslında şöyle bir şey yapılabilir o. Of, şuradan çıkan ejderha. altı level olsa gösterirdim be. altı level olsa müthiş olurdu. Zaten beş level ejderha çok manyak bir şey ya. Çok fazla zarar veriyor. Allah Allah, beş level ejderha gidiyor, beş level ejderha gidiyor. Alabilecek mi? Alamadı. Oo, hiç de vuramadı oraya. Güzel güzel. Şöyle hızlandıralım. Zaten fullemiş. Oo. Barbar Kralı büyücü. Zaten pek bir şey kalmadı. Barbar Kralı falan da alınır. Evet, bu savaş da böyleydi. Bakalım. Şimdi de bu da bu kadar olsun. Şunları da göstereyim. Tekrar hemen. Neyle sallamış? Bu adam da vur kilo sallamış da. En iyi adamın üzerinde bakıyor. Böyle düzen mi olur arkadaş? <laughs> Troll. Hızlı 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 hızlı. Adam ne trollemiş be. Ne klonlama büyüsü mü? Adam salak gibi klonlama büyüsü atmış. Ciddiyim. Klonlama büyüsü attı oraya. Evet, bu savaşımız böyleydi. Bence güzel bir savaş değil de Allah salak gibi çünkü gösterdim. Of, Pekka. Pekka'yı çok severim. Pekka bebektir. Pekka adamdır. Adamın asıdır. Şimdi Waxpot Day Day Day. Bu aralar Deadpool'un şarkısını taktım ya. Deadpool'un şarkısı da bir arkaya. Kendi gibi şekil. Kumakan ejderhanın gözlerinden alev fışkırıyor. Fazla atma, fazla atma. Çok aralıklı atma. Aralık. Oradan atacak bence. Çünkü fazla var. Abi üç bekayı nasıl yapmış ya?
Bir Pekka, o beş Pekka'ydı değil mi? Pekka Pekka. Bir de üç level. Öf. Ben de üç level'e yükselteceğim. üç level'e yükselteceğim. Yani baya bir güzel oluyor. Ondan sonra tam Pekka saldı, Pekka'larla şey kasıyorum ben. Kareksi. Çünkü en iyi onlarla gidiyor. Gidiyorlar. Öfkeye basıyorum. Bu alanı da salıyorum. Buraları açıyorum ilk başta iki Pekka'yla. Ondan sonra üstüne atıyorum öfkeyi. Buraya geliyorlar. Bazen öyle olmuyor olabilir. Sıkıntı yok benim için. Aha. Aha. Pekka girdiyse iş var. O Pekka oraya alacak her türlü. Boom. Bakın bir vurdu. Var ya. O Pekka sayesinde kazanmıştım ha. Savaş haritası. İkinciyi de izleyelim. Çünkü düşman. Pek izlemeye gerek yok. Abi adamlar pek güzel fullemiş bak. Salak gibi. Yemin. Aa, lav tazı. Oo, dört level. Abi tipi çok güzel. Abi salak gibi şu klon büyüsünü kullanıyorlar. Bence cidden salakça bir büyü. Bilmiyorum, daha hiç kullanmadığım için ama bence güzel değil. Eee şeyin hasarına bak. Allah'ım Allah'ım. Nasıl bir hasarın var? Abi lav tazı bence hiç kimse kullanmasın ya. Ama şey, bunun sayesinde işe yarıyor. Bu işe yarıyor bence. Bak bak bak, çok güzeller ya. Yavruları güzel. Golemitin golemcikleri var ya. Bu of, ne işi yarıyor bunun be. Ne oldu? Ey salak, ey salak, ey salak, ey salak. Bari şeye ataydım be. Neydi onun adı? Valkürleri ataydım, üstüne ataydım. Abi bak. Abi bakın da çok uzun sürdü, farkında mısınız? Halen de sürüyor etkisi. Vay be. Klon büyüsünü o zaman demek ki bu yüzden kullanıyor. At artık, at at. Al işte salak. Abi cidden uzun sürüyor ha etkisi.
And this is Barbar King. Barbar Kralım benim sekiz sekiz değil mi? Ben dokuza dokuzdan ona ama şimdi e, domuz binici basacağım. Onun için bekliyorum. elli sekiz abi alamayacağım, kullanmayacağım. Üçlenmiş bir saldırı izleyelim. Böyle güzel bir saldırıyla kapatalım her videomuzu. Of, boş verin ya. Ejderha ile saldırılar, farklı saldırılar güzeldir. Evet arkadaşlar, videodan bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.